Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir Age of History videosuna hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlerle birlikte dördüncü Murat dönemini oynamıştık. Bugün ise modern dünyada iki yüz yetmiş yedi tane devlet sadece başkentleriyle başlayıp tüm dünyayı sömürmeye çalışsaydı neler olur da videosunu yapacağız dostlar. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi sonda toparlandıktan sonra savaşa girecekler. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan başlayalım dostlar. Buradan zorluğumuz efsanevi savaş sesimiz, klasik oyunumuzu yüzde elli iki yavaş geçsin diye ve birbirleriyle ge-, savaşa girmeleri için de gerekli tutarımız ise yüzde dört yüzlük eğer saldırganlık verdim. Buradan izleyici modunu açıyorum ve daha sonrasında ise sağ alttan oyunumuzu başlatıyorum. Şimdi en çok bizim ilgimizi çeken yer neresi? Benim en çok ilgimi çeken yer arkadaşlar Avrupa olduğu için sizlere Avrupa yakasını göstermeye çalışacağım. Kalan vakitlerimize de buralara bakarak neler olduğunu zaten oradan gözlemleyebiliriz dostlar. Şimdi yavaştan sağ sol buradan arttırıyorum ve oyunumuzu başlatıyorum. Bakalım en çok gelişen devlet hangisi olacak? Sizler birlikte bunu göreceğiz. Ee, şöyle bakıyorum ki, e, bu devlet bayağı hızlı bir şekilde gelişiyor ama Türkiye de hızlı bir şekilde gelişiyor. Bak Türkiye'den ümitliyim. Bu arada arkadaşlar yüzde dört yüz saldırganlıkta olduğu için oyunda ufak da olsa bir kasma olabilir. Sebebi zaten bariz bir ortada. yüzde dört yüz ayağı saldırganlıkta iki yüz yetmiş yedi tane devletin hepsi savaşa giriyor. E bunlardan hangisi üstün gelirse ortaya o çıkıyor zaten. Bu arada Kazakistan bayağı bir üstünlük sağladı görüyorsunuz ki şurayı da bir kolonize ederse çok güzel olacak. Hatta edememiş büyük ihtimal. Burada farklı bir devlet var. Ee, Kırgızistan da bayağı büyümüş durumda. Türkiye ilk kez biraz daha büyüdü. Bu aha Çanakkale Özgür Şehri mi kuruldu lan? Çanakkale Serbest Şehri kuruldu. Devam edelim. Oyunumuz hızlı bir şekilde devam edecek. Bakalım en çok üstün gelecek devlet hangisi olacak? Amerika tarafına bakacak olursak Amerika tarafında Grönland gelmiş durumda. Ka-, e, Kanada hala aynı. Amerika ise biraz daha küçük durumda arkadaşlar. Buradaki devletler birbirleriyle uyum içinde yaşıyorlar. Gerçi savaşıyorlar sürekli ama olsun. Arkadaşlar bu arada bu gördüğünüz harita ve senaryolar içinde beraberinde açıklama kısmında ilk linkte mevcut. İçinde iki yüz adet senaryo ve bu harita moduyla oyununuza ekleyip oynayabilirsiniz dostlarım. Mobil ve telefon içinde uyumludurlar. Ve bu arada bu tür içeriklerin devamı için aşağıdan videomuzu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki daha yeni yirmi bin olduk ve hızlı bir şekilde yirmi beş bine de gidiyoruz. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Şimdi görüyorsunuz ki diğer devletler arasında en büyük uyum sağlayan devletlerden birisi Kazakistan oldu. Kazakistan'a biraz daha aslında ekonomik yaptırımlar olsa kendini bayağı bir büyütecek ama şu an için küçük devletlerle savaşa girmekle uğraşıyor. Türkiye'de bir devlette daha savaşa girdi. Şöyle aslında oyunumuzu durdurup bir bakalım kim nerelerle savaşıyor. Ben bir Kazakistan'a bakacağım. Kazakistan ekonomisi yüz on sekiz bin ama şuna bakın, şu kadar toprağı var. Demek ki olay toprakta bitmiyormuş arkadaşlar. Türkiye'nin ise iki yüz doksan üç bin ekonomisi var ve şu an elli sekiz tane eyaleti var. Buraya, buraya da almış. E, oraya nasıl aldı bilmiyorum ama bu devlet kim onun bir, bir, bir fikrim yok arkadaşlar. Bu tarafa baktığım zaman ise burada en çok büyüyen devletlerden birisi Almanya olmuş durumda. Aynı şekilde burada ise Amerika iki yüz yetmiş sekiz bin ekonomiyle yüz bir tane eyalete sahip. O da teki de buraya almış görüyorsunuz ki. Daha sonrasında Grönland. Grönland yetmiş dokuz tane eyalete sahip. Bayağı hızlı bir şekilde gelişti çünkü.
Ee, Afrika taraflarına bakalım. Afrika'da en çok üstün devlet hangisi? Dediğim gibi bu arkadaşlar. Başka da üstün bir devlet yok. Ama daha işimiz bitmedi. Sonuna kadar gideceğiz ve bakalım hangi devlet üstünlük sağlayacak. Bu arada Çin hiçbir şekilde gelişemedi. Aslında Kırgızistan daha çok... Yok, bu Kazakistan mı lan? Bir bakayım bir. Ee, Kırgızistan daha fazla büyük duruyor arkadaşlar. Yani yüz beş tane eyalete rağmen iki yüz kırk dört bin ekonomisi var. Yani arkadaşlar Kazakistan şu an yıkılma sürecini yaşayabilir. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz. Bakalım en çok üstünlük sağlayan devlet kim olacak? Ee, ben bu tür içerikler yapmayalı bayağı olmuştu. Bir ara Survivor şeyini yapmıştım. Onu izlemiştiniz. bin abone mi ne, iki bin abone mi ne yapmıştım. Ee, bugün de bunu yapalım dedik. Bakalım neler olacak. Çanakkale serbest şehri bu arada oyunda olmaması gerekiyordu. Kaldırmıştım ama yeniden gelmiş. Büyük ihtimal Asilerden kurulmuş falan olabilir. E, bu arada İtalya'mı yavaş yavaş çizmesine e, kazanıyor. Yani evet, gördüğüm kadarıyla çizmesine erişmiş durumda. Şu kim? N L S G diye bir tane devlet gelmiş. Aslında ben ticaret talebet yapamıyorum. Keşke yapabilsem. Fransa ile Lüksemburg arası bu Monaco. Aa, Monaco gelmiş lan. Arkadaşlar Monaco bayağı büyük bir durumda. Ee, bakalım başka kim var? Bu aa, Polo- Beyaz Rusya da yavaştan Rusya topraklarına giriş yaptı. Bu arada herkes toparlanma sürecini tamamladı mı? Evet, zaten ilk başlarda toparlanma süreci olacak. Daha sonrasında ise savaşacaklar birbirlerine. Görüyorsunuz ki şu an az önce detone oluyordum. Ee, şu an bitmiş toparlanma süreci. Birbirleriyle savaşmaları kalmış sadece. Avustralya tam özerk olamamış. Benim ilgim burası ya. Bak Macaristan da hızlı bir şekilde büyüyor. Lakin diğer devletler arasında büyük bir çekişme var. Bu çekişmeyi en çok sonlandıran devlet kim olacak? Birinci sıradaki devleti merak etmişsinizdir. Ben sizlere bir göstereyim. Macaristan bu arada arkadaşlar altıncı sırada ise Singapur birinci sırada. Evet, Singapur bir zahmet birinci sırada olsun diyeceğim de. yüz yirmi iki tane eyaleti var. Grönland'ın daha fazla toprağı var. Bakalım birinci sıradan ikinci sıraya geçerse o zaman anlarız arkadaşlar kimin birinci olduğunu. Şu an için birinci sıradamız hala Singapur. Bu arada bu Singapur bozuk arkadaşlar. Yani modern dünyada normal bir Conquest modunda falan da olsun. Adamlar amansızca bir milyon hatta bayağı bir nüfuslar, ekonomiler oluyor. Bir ufacık topraklarında. Anlamış değilim gerçekten. Ee, Macaristan bence birinci sıraya yerleşebilir gibi. Çünkü şu an kendisi bayağı bir e, toprak almaya çalışıyor. Türkiye'de aslında bir savaşlara girmiş bile. Türkiye'me bak. Türkiye'm şu an için savaşta. Evet arkadaşlar, nasıl askerler diziyor şuna bak. Ee, şuna baksana arkadaşlar. Ben ilk kez bu kadar bir ayrıntı yakalayabildim. T R iyi bir şekilde gelişiyor. Ama barış yapmayı bilmiyor. Masa, yani Osmanlı gibi. Osmanlı da son zamanlarda savaşı kazanır ama masada kaybeder ya. Hep onun gibi oldu arkadaşlar. Au bak. Bu devlet birinci sırayı alabilir. Birleşik Arap Emirlikleri de aynı şekilde. Kazakistan hala... Au, Kazakistan da büyümüş ha. Bayağı büyük duruyor. Vallahi ben beğendim. yüzde kırk altıncı sırada hala birinci sırada Singapur var.
Hadi abi la. Şunu Fransa üçüncü sıraya yükseldi. Singapur. Abi Singapur kesin birinci ya. Arkadaşlar sırası değişmez bu adam. Şöyle bakalım be. Ee, Singapur'a geliyorum. Diplomasi diyorum. sekiz yüz altı bin ekonomisi kaldı, va-, olmuş. Hiçbir şey yapamadığım için adamı savaşa sokamıyorum. Ama Singapur'a da kimse savaş açmıyor ya. Tüh, açsalar keşke. Ee, buranın devlet gelmiş buraya. El Salvador. El Salvador'u biliyorsunuz. Ben ilk kanal açtığımda bu devlette bir canlı yayın serisi yapmıştım. Ve El Salvador gerçekten çok zor bir devlet arkadaşlar kendisi. Ve burada küçücük bir yeri var. Ama şu an tüm dünyaya erişmiş durumda. Grönland'ı nasıl yendi hiçbir fikrim yok ama, e, kendisi bayağı büyük üstünlükler sağlamış ve on sekizinci sıraya kadar gelmiş durumda. Birinci sıradaki devletimiz kim bilmiyorum. Adam nazar dedi, on dokuz oldu. Biraz birinci sıradaki devlet hala S, yok, Singapur. Bekleyeceğiz ve göreceğiz. Yani en sonunda da bakarız artık. yetmiş iki bin. Ee, Singapur'la benim devlet ilişki geliştiriyor. Sanırsam arkadaşlar bu şekilde devam edecek gibi duruyor. Çünkü hiçbir dev-, şekilde bir devlet birbirleriyle, e, kaynaşamadılar bir türlü. Bence bir burada durduralım, bir sağa sola bir kolaçan edelim. Bu arada V tuşuna bastığım anda tüm devletlerin harfleri kaymış olacaktır büyük ihtimal. Görüyorsunuz ki bakta kaldığı her yerden belli. Bunlar birbirleriyle sabit gidemiyorlar. Şu an görüyorsunuz ki denizlere falan erişim almışlar. Bakar mısınız? Şimdi, e, kim nerelerde bir kontrol edelim. Mesela Portekiz eski sınırlarını almış. Sadece biraz olsa İspanya'dan fazla toprak koparmış. E, Rif Cumhuriyeti yani Fas. Bu C-, aa, bu Cebeli Tarık'mış lan. Cebeli Tarık İspanya'dan topraklar kurtarmış. Rif Cumhuriyeti buralara kadar yayılmış. Türkiye ise, e, topraklarını hala kurtarmaya devam ediyor. Şu an kimle savaşıyor bir bakalım. İsrail ve Ko-, Mozambik'le savaşıyor. Aynı şekilde Almanlar kendi topraklarını kurtarmış. Ve savaşta herhangi bir devlet var mı? Şöyle bakıyorum ve Norveç'le savaşıyorlar. Norveç'in ekonomisi zaten az olduğu için bence kurtarabilir. Ve kendileri şu an altıncı sırada. Ee, Rusya küçük arkadaşlar. Rusya ile pek ilgilenilmez. Bu kim peki? Tacikistan. Bak bu devlet ilgimi çekti. Bu kim? Kırgızistan yüz otuz iki eyalette dünyada şu an için onuncu sırada ve ülkesinde iç savaş yaşıyor. Ee, bu kim peki? Yok, bunu zaten tıkladık. Kuzey Kore buralara kadar gelmiş. El Salvador ne durumdaydı bakalım bir daha. El Salvador'un yüz dört tane eyaleti var ve sadece bu tarafları almış durumda. Ee, Amerika fazla gelişememiş ama değerli topraklar kurtarmış kendince. Aynı şekilde başka, sürekli sesim deton olup duruyor. Evet, Fransa da bu şekilde gelmiş. üçüncü sıraya yerleşmiş durumda. Evet arkadaşlar, bu tür bölümlerimizin devamı için aşağıdan videomuzu beğenebilir. Henüz kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Aşağıdan, e, yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki bölümümüz, bir sonraki senaryomuz veya bir serimiz ne olsun?
Lütfen yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum. Açıklama kısmında bulunan Instagram sayfamdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. üç yüz takipçi bir şey kaldı. on bin takipçiye. Orada da güzel bir şekilde gelişmeye çalışıyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Akşamki atacağım videoyu kaçırmayın. Bugün üç tane video atabilirim. Haberiniz olsun dostlarım, on sekiz sıfır sıfırda. Eğer bu video bir saat içinde bin izlenmeye yaklaşırsa, okullar açık olduğu için bin izlenmeye biraz zor yaklaşıyor ama olsun. Sonunda üç binlere falan ulaşıyor ama. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar. Hepinizi seviyorum.